Merhabalar, Baha Tarımsal Yayın ve Danışmanlık olarak Karaköprü ilçemizin Hamurkesen mahallesinde üreticimiz Müslüm Meter'in 12 dekarlık bağ alanında bulunuyoruz. Bugün burada bulunmamızın nedeni asmada külleme hastalığı için demonstrasyon çalışması başlatmak. Üreticimizin bahçesi karma bahçe olmakta. Külleme asmalara su yürüyüp tomurcukların patlamasından sonra sürgünlerin 20-25 santimetre üzerinde olunca aktivite olmaya başlarlar. Hastalık asmanın tüm yeşil organlarında görülür. Sap, salkım, sürgün, yaprak, meyve. Asma üzerinde beyaz pudramsı bir görünüm ortaya çıkar. İlk etapta yaprakların üst yüzeyinde yağ lekesine benzeyen sarımsı veya parlak lekeler görülür. Yaprak yaşlandıkça parlaklık giderek kalınlaşır, gevrekleşir yapraklar ve içe doğru kıvrılmalar meydana.